Merhaba arkadaşlar, Macera Tüneli kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kardeşimin istekleri üzerine, yoğun istekleri üzerine bir Barbie bebek oynatma videosu çekiyoruz.
Karakterlerimizi ben tanıtayım arkadaşlar. Çünkü isimlerini ben biliyorum. Benim için.
Hmm, çok güzel.
Ee, bunun e, normal ismi Ken. Ama ben bunun ismini değiştirip Burak koydum.
Hayır, şimdiki ismi de Ken. Evet.
Bir dakika.
Bir dakika ben de tanıtayım. Ee, Ken erkek, e, iş yerinde çalışıyor. Barbie'nin eşi oluyor. Çocukların da babası oluyor yani. Ama çok yakışıklı bir karakter. Ben gerçekten Ken'e, Ken'e bayılıyorum.
Bu da Ajan Barbie. E, kıyafetinden de anlayacağınız gibi böyle botları, hiçbir kıyafet çıkmıyor. Sadece şu yeleği çıkıyor. Bir de onun ufak bir gözlüğü var.
Görevi Superman. Ay bayılıyorum.
Görevi insanlara yardım etmek. Bu da ufak bir görev.
Onu niye gösteriyor?
Ee, sonracığıma bu küçük benim oynatacağım karakter. Ee, gerçek adı yok. Ben e, şey koydum, Chelsea koydum. Küçük bebeklerin genellikle ismi Chelsea.
Evet.
Ama asıl adı Pelin. Tam paketten böyle.
Ee, bu da arkadaşlar Rainbow Dash. Benim Nehir'in Barbie'lerinden en bayıldığım Barbie'si. Harika bir Barbie gerçekten. Gitar koleksiyonu var. Üç tane gitarı, bir tane de çılgın bir ponisi var.
Üç tane gitarı.
Bakın.
Adı Gökkuşağı.
Ponisi şu. Ha bu arada bunun adı Rainbow Dash. Bu da gitar koleksiyonu.
Söyleyeyim.
Onu en son göstereceğiz. Dın dın dın.
Bunlar ikisi de kardeş. Hiç benzemiyorlar. Ama yapacak bir şey yok.
Ee, şimdiki yani bugünkü konumuz tabi bu seri halinde gelecek.
Şimdi de
Bugünkü konumuz Barbie ve ailesi seyahate çıkıyor. Böyle bir konu yarattık.
evet, şimdi başlayalım.
O zaman başlayalım, hadi bismillah.
Son, iki, üç, dört. Anne. Efendim kızım. Ben acıktım ablamla. Tamam, bekle şimdi yemeği hazırlıyorum o zaman.
Hey kuzum, İsterseniz bu bugün dışarıda kahvaltı yapabiliriz.
Gerçekten mi? Ay çok mutlu ettin beni Ken. Tabii ki de.
Ay benim de canım dışarı hiç çıkmak istemiyordu gerçekten. Bu dışarı çıkma kahvaltı. Bu dışarıda kahvaltı yeme mevzusu nereden çıktı? Hiç bayılmam dışarı çıkmaya.
Sen gelme o zaman abla. Çok oyun bozancılık yapıyorsun.
Sen çok biliyorsun kardeşim. Sus ve yerine otur.
Sus be. Özür dilerim ablacığım.
Bir daha seninle asla konuşmayacağım. Ben gelmiyorum. Odama çekilip yatacağım.
Ama burası benim de odam ablacığım.
Git.
<laughs>
Anca ağlarsın. Anca işin gücün bu zaten. Ağla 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 geber.
Kızım, kızım ne yaptığını zannediyorsun sen bakayım?
Evet kızım, o senin küçüğün. Böyle yapmamalısın gerçekten.
Ama
Ama bu da benim sinirlerimi bozuyor.
Sus be!
Gerçekten. Bak küçüksün diye vurmuyorum ama karateciyim, sabrımı zorlama.
Ay tabii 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 canım tabii. Benim bildiğim karateciler kuşak biriktirir. Böyle karateci mi oldu? Gitar koleksiyonu var. Allah ya sabır.
Neden? Karateciler gitar çalamıyor mu? Şuna bak cüce.
Karateciler gitar çalabiliyor ama onların kuşak koleksiyonu var. Senin gibi gitar koleksiyonu yok canım.
Benim de kuşak koleksiyonum var canım.
Koleksiyonu. Tamam be, gelmesin. Anne, baba, hadi biz gidelim.
Vurma.
Evet canım, ben hazırlanıp çıkalım.
Ben de geliyorum.
Yürü be, sen gelmiyorsun.
Ne vuruyorsun lan bana? <laughs>
Neyse çocuklar, didişmeyi bırakın. Ben hazırlanıyorum. Canım sen de hazırlan, hemen çıkalım.
Evet çocuklar, hadi lütfen bavullarınızı hazırlayın.
Kabadayı olamıyorum.
Hazırlıyorum. Hazırlayayım.
Kızım ben senin bavulunu hazırlayacağım ama sana yeni bavul aldım.
Ben kendim hazırlarım.
Ufaklık gel bakalım canım kızım. Aa, yaşasın anneciğim. Bir şey diyecektim.
Bu arada gitarlarımı göstermeden duramayacağım. Bakın bunlar da benim üç tane gitarım böyle.
Bunu annem aldı, bunu annem aldı, bunu babam aldı.
Anne, ben gitarlarımı götürüyorum sadece. Başka götüreceğim bir şey yok.
Tamam kızım, sakin ol.
Şunları da arabaya atarsınız.
Kızım, birazcık toplu olur musun? Hem hepsini şimdi topluyorsun. Odanı olabildiği mümkün olduğunca toplu bırakacaksın.
Toplamayacağım anne.
Tatile gelmiyorsun, sana ceza. Bir, sana bir ay boyunca deniz yok.
Hayır geleceğim. Hayır geleceğim.
Ponilerini de alacağım, gökkuşağı ve pink pony.
Hayır geleceğim.
Tamam geliyorsun. Oradan topla gelirsin. Hadi.
Ha ha ha.
Canım sen bavulunu hazırladın mı? Ablam yüzünden hiçbir şey koyamadım anneciğim.
Niye hiçbir şey koyamam?
Bir tane don koyuyorum. <laughs>
<laughs> Ona mayo deniyor bizim dilimizde.
Bir tane mayo koyayım. Ay ponimi de almayı unutmayayım bari. Neyse bir de gitarımı alayım. Zaten başka pek bir şey. Bir tane mayo don koydum. <laughs>
Anne benim gitarlarımı koyarsın.
Ay bir de şu şeyimi alayım. Hiçbir şey sığmıyor içine, elime tutacak.
Ver bavulu.
Bir tane değil.
Annesi de koysun bir iş. Ben de hangi kıya...
Kızım sen bunları mı alacaksın?
Anne.
Ha? <laughs>
Anne istersen şu eteği al.
Canım. Aa evet sağ ol. Ben en iyisi evimizi taşıyalım. Dur. Ken sen ne dikiliyorsun orada? Kalk bakayım.
Hayatım ben birazdan kıyafetlerimi hazırlarım. Ben zaten bir tane kıyafet alsam bana yeter.
Ken şu pantolon çok güzel. Bunu al. İstersen giy bence.
Yok istemiyorum.
İyi Ken. Ne halin varsa gör. Kızım Rainbow Dash. Sen de şu kır...
Rainbow Dash değil benim adım.
Sen sen de sen de şu kırmızı e, beyaz çizgili kıyafetini giyiyorsun.
Rainbow Dash bir kere, tamam mı? Anne biliyorsun kırmızıdan nefret ederim.
Kızım sus be. Sen bana karşı mı geldin zannediyorsun?
Sen, ben sana karşı geliyorum.
Neden? Kızım bak, eğer denize gitmek istiyorsan bana ve babana saygılı olacaksın. Kardeşine de sevgili. Anladın mı beni? Sevgili mi? <laughs>
<laughs> Dedim bavul hazır.
Sinirlerimi bozdun kızım sabah sabah. Kalk kahvaltıya gideceğiz şimdi. Sonra da uçağı kaçıracağız senin yüzünden.
Tamam anne.
İyice iyice.
Lanet olası şey.
Tamam anne. Tamam.
Hadi herkes toparlansın. Gidiyoruz.
Dur canım dur, ben daha bir kıyafet aldım. Bir etekle ben yetinemem vallahi. Hii, şu sarı elbise harika. Hii, şu kolları olmayanı da alsak mı?
Baba ben arabada bekliyorum. Annemi gelince haber verirsin.
Ay toz pembe elbise. Hii, mutlaka tulumu alıyorum canım.
Geleyim.
Hii, Allah'ım.
Hayatım ben de arabada bekliyorum. Çabuk olsan iyi edersin.
Kızım sen ponini almadın mı? Hayır anne, ama sen de biraz abarttın. Kızım ben şapkamı alıyorum. Hadi çıkalım. Anne gözlüğünü almayacak mısın? <gasps> Gözlüğüm, çantam. Ay taram. Ay bukleleri. Hmm, belki size özlerim. En iyisi sizin çerçeveniz. <laughs> Ay çok iyi canım.
Hayattan soğudum.
Verdim kopya.
Hadi artık gidelim. Çabuk olur musun biraz?
Canım çok abarttınız. Beş dakika, beş dakika bile olmadı geleli.
Beş dakikam olmadı. Üç saattir seni kapıda bekliyoruz. Hadi kadın.
Ah senden ayrılacağım.
Ayrıl. Çok da umurumda.
Ken.
Ken. Her şeyde Ken, Ken, Ken. Kendi ismimden soğudum ya.
<laughs>
Ay dostum gel. Gel buraya dostum gibi.
Bunu Barbie'ye çıkarsın. <laughs>
Aynen öyle oldu.
Evet arkadaşlar. Benim Barbie'm de böyle salınacak. Tatile çıkarsa güzel gözüküyor. Bavulumu alayım. Başka bir şey unutmadık değil mi? Ay sen bavulları al.
Anne hadi beş saat oldu. Çabuk ol biraz.
Kız ponini alacak mısın? Alacağım.
Kız benim alacağım ben.
Ay düştü pony. Yolda susarız bir yastık daha. <laughs> Tamam bir tane yastık mı?
Evet tatile geliyoruz. Hadi artık arabaya binelim. Hadi çabuk arabaya binin.
Boş bir araba. Nereye oturacakmış?
<laughs> Ya hadi oturun be. Çok konuştunuz siz de. Ben ön şoför koltuğuna oturuyorum.
Ön şoför.
<laughs> Ben de arka şoför koltuğuna oturayım bari.
Ben de yan.
Bu ne? Oy babu.
Uy, şapka var şimdi. Gözlüğüm. Gözlük. Üstüne oturdu gözlüğümün. <laughs> Nerede benim bu gözlüğüm?
Düştü aşağılara bir yerden.
Gözlük. Biliyorum. Çık dışarıya. Barbie de
Lan bebek hadi gel.
Bebek mi?
Hadi gidiyoruz.
Sanki para atlıyor arabaya.
Hadi gidelim.
Hadi sen hadi gidelim diyorsun canım, arabayı sürmüyorsun. Ne kadar akıllısın. Seni bu yüzden seviyorum ki. Ay gözlüğüm kafamdaymış. Bir saattir gözlüğümü arıyordum.
Yok artık.
Bakar mısın? Evet arkadaşlar şimdi geldiler.
Yo gelmediler, daha yoldalar. Zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı.
Baba şarkı açsana, ne kadar sıkıcı bir yolcu.
Ne açayım kuzum?
Kızım. Hmm, Efecan'ın şarkısını açsana.
Ey ben sana da, be canına da. Ey.
Efecan diyendense bir de Volga. Tönmez miydi?
Tam öz.
Tam öz. Tam öz kadın. Kadın diyor muyum? Kopmalıklar dese de abla.
Kopmalar.
Dur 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 dur. Abla da gitar çal. <laughs> Pony intihar edecek.
Hadi hadi çabuk oynasanıza.
Nefes alıyoruz ama sözde sanki yaşıyor muyuz?
Yippee! Hey!
Bazıları koşuyor da biz neyiz neciyiz
Koşuyor da Biz burada duruyor muyuz? Hey! Şarkı!
Bir,
Evet çocuklar, geldik. Hmm.
bir şeyler yaptım ama.
Ben en iyisi kontrol edeyim. Hatta şimdi.
Evet. Ken arabayı sür, süre süre gelemedin. Bizi bir kahvaltıya götürecektin canım. Yemin ediyorum bir daha seninle tatile, tatile matile çıkmam. Sorma Barbie, ben de seninle çıkamam gideceğim benim. Neyse neyse tartışmayı bırakın, benim karnım zil çalıyor. Benim de. Ben mi uyuyacağım ama? Benim de. Gerçekten çok acıktım baba. Hadi gidelim. Evet baba, ben de çok acıktım. Ken çocuklar açlıktan ölüyor. Ben de. Çok bizi bir yere götür.
Hem de açlıktan ölüyor. Yok artık.
Hasbinallah. Neyse neyse tartışmayı bırakın. Tamam, burada güzel bir yer buldum. Uykusuz kafe diye bir yer. Baba biz kahve içmeye gelmedik. Kahvaltı yapacağız.
Tamam.
Hadi inelim anneciğim. Allah, kendi tatile geldik, başımıza bela.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik e, otele geliyorlar.
Be yok. Be yok.
<laughs> Şimdilik otele geldiler. E, otel ikinci bölümünü de Barbie ve ailesi tatil otelinde.
Evet, onda e, böyle bir büyük bebek evini de çekeceğiz onu da. Büyük binayla pembe böyle büyük bir sürü bir sürü pencere olan bir bina da çekeceğim onu da.
Senin bebek evin mi?
Arkadaşlar. E, onun
Bir de söylemeyeydin iyiydi.
e, sen bize yaptın ne yapayım? E, bir de benim bir bebek evim var. E, onunla da ya.
<laughs> Saçım ısırdı.
<laughs> Ya ama köpek misin? Yatma üstüne, yatma üstüne. Ee, onun bebek evim de var pembe renkte böyle. Onu da e, otel olarak kullanacağım. Gerçi benim otelim de var. Otelimi de kullanacağım.
Senin otelin mi var?
Evet.
Ben niye bilmiyorum?
E, görürsün sen şimdi. E, otelimi de e, pembe Barbie'nin oteli diye bir videoda çekeceğiz. Onu da yarın çekeceğiz. Çünkü saat on buçuk oldu. Şu an bir sürü video çektik. Ablam da salak salak hareketlerini görüyorsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, likelamayı ve güzel yorumlar atmayı sakın unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye bye. İki saat için yoksa kalkmayayım.
<laughs> Bubulu bulu bulu. Canım canım canım. Canım canım canım.